Hadislerle Dinimiz.
Salat ve selam Allah'ın Rasulüne, aline ve ashabına olsun. Şimdi sevgililer sevgilisine kulak verme zamanı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Emanete riayet etmeyenin imanı yoktur. Ahde vefa göstermeyeninse dini yoktur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sözü ve muamelesi doğru, dürüst tüccar, kıyamet gününde peygamberler, peygamberleri tasdik eden doğru kimseler ve şehitlerle beraber olacaktır. Vav Radyo, Kur'an'ın Sesi.